Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi iki Ocak İstanbul Cumartesi günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İstanbul'da ilk yarış altıya çeyrek kala koşulacak. dokuz safkan start alıyor. Adana tahminlerimiz de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. Ee, başlayalım tahminlere hemen. dokuz safkan var arkadaşlar ilk koşuda. Maiden satış bir koşu. dört yaş Araplar bin iki yüz sentetik pistte yarışacaklar. İlk olarak sekiz gün evvel bir dördüncülük elde eden safkan burada Görkem Özçelik'le birlikte Minerva ön plana çıkıyor diyebiliriz. Napolyon iyi yarışlar koşmuş bir isim. Hışman Çizik'le koş, birlikte start alacak. on yedi gün evvel bir beşincilik elde etti. Bu safkanı da düşünmek isteyenler yazabilirler. Ee, bir de burada kendi yetiştirdiğimiz bir isim var. Mistezene. Aslında bir tane çim pistte dördüncülüğü var ama daha sonraki yarışlarında bir türlü istediğini veremedi. Onu da bu yarışta tabii ki takip edeceğim ama e, galibiyet için öneremiyorum şu anda, öyle bir durumda değil. Ben bu yüzden burada iki ve yedi diyorum. Daha fazla at yazmak isteyenler tabii ki iki ve yedinin yanına ilavelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde geçelim burayı. İkinci koşu yedili plasenin de ilk ayağı altı safkan start alacak burada. on beş handikap, üç yaşlı İngilizler, bin dört yüz sentetik pist. Arkadaşlar iki at son yarışlarında ikinci gelen safkanlar. Özellikle burada iki numara Gökhan Kocakaya ile Ramstein ön planda. Ramstein'i ben açıkçası beğeniyorum. Burada yedili plasede tek diyorum. Dörtlü ganyan'da da tektir. Ee, isteyenler Badu bir numarayı da ilave edebilirler buraya. Diğer safkanlarda da Suskun Prens son yarışında bir üçüncülük almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, o da belki burada şansı olacak bir diğer safkanlar ama iki numara kadar iyi durumda değil diyorum. Aynen öyle, doğru, üçüncü olmuş. iki Ramstein burada diyoruz arkadaşlar tek. Geçiyoruz bu şekilde üçüncü koşuya. on safkan start alıyor arkadaşlar. Ekürler de var burada. Superman, Bangır Bangır ikisi ekürü. Arslan Turbo çok güzel bir safkan. Özgün Stone yine iyi bir isim. Sürüm bir kez zaten kalitesiyle bildiğimiz bir isim. Yetim Ali de yine burada mücadelede dahil olmak için çabalayacak olan safkanlardan biridir. Arkadaşlar ben burada en bir kere ön plana çıkan safkanlardan Sülüm iki olduğunu biliyoruz. sekiz numara Tolga Yıldız'la birlikte start alıyor elli yedi kiloda. Son yarışı beşinci olduğunu evvelki yarışlarında beş iki iki bir iki şeklinde gelmişti. Sülüm ikiyi yazıyoruz burada. Yanına at ilave etmek isteyenler için e, önereceğim safkan sizlere burada arkadaşlar. E, bu mesafelerde iyi olan Reisanlı var. Reisanlı'yı yazabilirsiniz. E, ya da Özgün Stone'u yazabilirsiniz. Gökhan Kocakaya ile start alacak. Son yarışı on dört gün evvel üçüncü gelmişti. Ama Reisanlı'da da bir yirmi altı on beş gibi bir derecesi var.
Ee, bunun haricinde yine belirtebileceğimiz on dört gün evvel beşinci olan ve yine iyi bir dereceye sahip olan Bangır Bangır ekürlerde start alıyor. Burada bir diğer iyi isim yine bir yirmi beşe düşmüş. Son yarışı yirmi sekiz gün evvel üçüncü gelen Saadettin Boyraz'la Umutlu olabilir. Arkadaşlar benim şahsi önerim burada sekiz numara Sülümbike ve yanına e, yedi numara Reisanlı'yı e, yazalım bu koşuda. Yani bu ikili bence yeterlidir. yedi ve sekiz. Ancak çok kuvvetli safkanlar var. O yüzden burada diğer isimlerden beğendiğiniz varsa ilave mutlaka yapın. Biliyorsunuz ki biz mümkün olduğunca az bir e, kupon vermeye çalışıyoruz ki siz beğendiğiniz atları ekleyerek e, burada kendinizce şekillendirmiş olun. Sabit bir kupon vermiyoruz. Bunun sebebi bu. Bunu zaten defalarca e, dile getiriyorum. Dördüncü koşu on safkanın start alacağı bir koşu arkadaşlar. yedi numara Karagül Bey'i e, burada benim en ön planda gördüğüm safkandır. Cemal Paso'yla aprantisiyle start alıyor. Son yarış altıncı geldi. Bir önceki yarışında ikinci olmuş bir safkan. E, Karagül Bey'i burada benim favorim. E, peşine Gökhan Kocakaya ile birlikte Şimşek Efe sekiz numara yazılmalı. Burayı da yedi sekiz olarak geçebiliriz diye düşünüyorum. Diğer safkanlarda iyi isimler yok değil arkadaşlar. Var. E, fakat yine dediğim gibi burada e, kendi tercihinize bırakıyorum bu ilaveleri. Kimi yazıp yazmayacağınız size kalmıştır. Ben yedi ve sekiz olarak burayı bırakmayı uygun buluyorum. İlaveler tabii ki size kalmış, dediğim gibi yazılabilir. Kesinlikle yazılabilecek atlar var. Kupon olarak da zaten e, bir önceki yarışta iki at yazdık. Buraya da iki at yazıyoruz. Yani isteyenler bunları üçe dörde çıkarabilirler. Bu size kalmıştır diyorum. Geçiyorum beşinci koşuya, dokuz safkan start alıyor. Arkadaşlar burada Hışman Çizik'le birlikte iki numara Tatlı Çağ var. İyi bir isim. Onu belirtelim öncelikle. Onun e, son yarışı otuz sekiz gün evvel ikinci olmuştu. Yüksek bir kiloda start alıyor. otuz sekiz günlük bir aranın ardından geliyor ama buna rağmen yine de iyi koşacaktır bu safkan. Bir diğer derecesi iyi isim yirmi bir gün evvel ikinci olan bir kırk bir seksen bir yine gelmiş bir safkan. Görkem Özçelik'le aprantisiyle Petek Kan beş numara ya da belki dört numara Demir Yıldız'da yazılabilir. O da son yarışı iyi gelmişti. Dördüncü olmuştu. bir kırk bir yirmi yedide iyi bir dereceye sahip. Bu şekilde burada arkadaşlar iki dört beş şeklinde ya da iki beş şeklinde de yapabilirsiniz. Size kalmış iki beş mi ya da iki dört beş mi yapacağınız, üç at ya da iki tane at şeklinde burayı geçebiliriz diyorum. Altıncı koşu beş safkan start alıyor arkadaşlar. Son yarışında beğendiğim isimlerden birisi yine son yarışında Scarlett burada start alıyor. beş numara Hışman Çizik'le birlikte. Çok iyi bir isim Scarlett. Ee, burada tek atılmaya çok müsaittir, onu belirteyim. Kafamı tek kurcalayan safkan elli iki gün evvel en son start alan ve bir yirmi dört seksen en iyi dereceye de sahip olan bir safkan Gökhan Kocakaya ile Miss Beren. Miss Beren burada ne kadar kendini e, ortaya koyacaktır bilemiyorum.
E, bu sebeple burada benim önerim sizlere Scarlett'ı tek geçmeniz olacaktır. E, şu anda yarış olarak yakın zamanda koşması ile birlikte yine tecrübeli bir jokey ile birlikte start alıyor. Bu yüzden burada Scarlett tektir diyorum. İsteyenler tabii Miss Peren'i yazabilirler. Burada Miss Peren de tek olabilir. Ee, ama çok riskli bir tek olur. Onu belirteyim. Yani bu kadar uzun bir aranın ardından gelen bir safkan, e, elli iki gün aradan gelen bir safkan da on gün evvel koşan bir safkan arasında tabii ki dağlar kadar fark var. E, yani kondisyon olarak şu anda e, Miss Beren'i ikiye katlar Scarlett'ı burada. beş numara diyoruz tek. İsteyenler üç numara Miss Beren'i de yazabilirler ya da tek olarak üç numarayı da atabilirsiniz. Size kalmıştır. Ama bence beş numara diyorum. Yani akla yatan makul olan o. üç numarayı tek atmak burada biraz hissen davranış olur. Ben de çok fazla hislerle hareket ettirmiyorum burada e, yaptığım bu kuponlarda. Çünkü biliyorsunuz ki mümkün olduğunca istatistiğe dayalı, akla dayalı olarak hareket ediyoruz. Üzerine yapılacak ilavelerde siz e, kendi hislerinize dayanaraktan ilaveler yapın diyorum. Yoksa bu işin içinden çıkamayız tabii ki, biliyorsunuz. Yani bu neticede bir baht işi arkadaşlar. E, şans oyunu, baht oyunu diyebiliriz bu tür e, oyunlara. Yani bu kadar at koşuyor, hangisi kazanacak bilmek tabii ki evliyalar ancak bunu yapabilirler. Müneccimler bu işi yapar yani biz burada tahmin etmeye çalışıyoruz. Mümkün olduğunca istatistiken bir karar veriyoruz. Kalan kısmını siz ilave edin diyoruz. Arkadaşlar bu yarışta on safkan var. yedinci koşu geçelim. altı numara Nurgülcan iyi bir isim burada. E, bu safkan e, son yarışın üçüncü geldi. Daha evvel yine üçüncülükleri vardı uzun bir seri şeklinde. Nurgülcan burada tek atmaya çok yakın bir isimdir. E, ben tek olarak öneriyorum hatta sizlere. Belki yukarıda isteyenler hani o Scarlett'ı tek atmayıp yanına Miss Beren yazıp buraya Nurgülcan'ı tek geçebilirsiniz. Ha, Nurgülcan'ın da bir rakibi var. yedi numara Rüyanın Kızı. İsteyenler burada da altı yedi yapabilirler. E, tek atmak istemeyenler. Ama bence altı numara Nurgülcan şu an için tek gözüküyor. Onu belirteyim. Yani bir üstteki koşuda burada Miss Beren'i Scarlett'ın yanına yazıp üç beş yapıp burada da e, altı numarayı tek atabilirsiniz. Ya da yukarı ya da ikisini birden tek atabilirsiniz. O da size kalmış. Yani bu da bir seçenektir arkadaşlar. Yani beş Scarlett buraya tek atıp buraya da altı numara Nurgülcan'ı da tek atabilirsiniz. Yani oynayacağınız kuponun şekline göre değişecektir bu durum dediğim gibi. Geçelim sekizinci koşuya. Son yarış arkadaşlar, on üç safkan start alıyor. Burada e, ekürler var. Ananiaşvili ve Anna Henrietta ekürü. Ama e, bu ekürünün haricinde iyi safkanlar var arkadaşlar. Özellikle altı numara Miss Evgenia, dört numara Ark Royal, hatta beş numara Miss Defne.
Burada iyi diyebileceğimiz isimler öncelikle Miss Evgenia Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Son yarışında yedinci geldi ama bunu çok önemsemeyin. Ee, benim beğendiğim bir safkan bu isim zaten. Son yarışlarına baktığımızda bir dört bir iki şeklinde geldiğini görüyoruz. Sonra bir yedinci elde etti. Zaten yine Gökhan Kocakaya bindiği için e, atın durumunun şu anda iyi olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. E, hemen bir üstündeki Vedat Abiş ile Miss Defne arkadaşlar. E, son yarış dördüncü yirmi bir gün evvel. onuncu yarışını kazandı. beş iki bir dört şeklinde geliyor. Son dört yarışında bu safkan. Ve dört numara Ark Royal Hışman Çizik'te start alıyor. O da on dört gün evvel yine önerdiğimiz bir safkan yarışını kazanmıştı. Bu sebeple arkadaşlar burada e, dört beş altı şeklinde bir tercihi ben uygun görüyorum. E, ufak bir kuponda dört beş altı yapılmalı. E, daha geniş bir kuponda bir numara bonus eklenebilir. Son yarışını o da kazanmış bir isim. Şöyle gösterelim hemen sizlere. Hatta iki yarıştır kazanarak geliyor. E, ve hatta bir ilave daha yapmak isteyenler e, ekürleri de yazabilirsiniz. Anna Henrietta ve Ananiashvili ekürisi e, buraya yazılabilir arkadaşlar. Böyle bir geniş bir kuponda da bir, üç, dört, beş, altı şeklinde bir kupona çıkmış oluruz. Daha fazla tabi ilave etmek isteyenler varsa yine yapabilirler. Son ayak diye belki yukarıda iki tane tek yaptınız. O da size kalmıştır dediğim gibi. Ama benim burada küçük önerim dört beş altı. Büyük bir kuponda da bir, üç, dört, beş, altı şeklinde olacaktır diyorum. Bu şekilde bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz seviniriz diyerekten videoyu bitiriyoruz. Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.